Merhabalar, meme dikleştirme ameliyatından birazcık bahsedelim. Meme dikleştirme ameliyatı protezli ya da protezsiz yapılabilmektedir. Bunu neye göre belirliyoruz? Protezli meme dikleştirmeyi daha çok kişinin kendi meme dokusu eğer yeterli değilse, kişi memesini tutup yukarıya kaldırdığı zaman kendisine yeterli bir hacmi eğer elde edemiyorsa biz bunu protezli dikleştirme ameliyatı olarak yapmaktayız. Ama eğer kişinin kendi meme dokusu yeterliyse eğer protezsiz meme dikleştirme ameliyatı da yapılabilmektedir. Dikleştirme ameliyatlarında bilinmesi gereken önemli şeylerden biri izli bir ameliyat olduğudur. Ters T şeklinde meme başının etrafında, meme başından aşağıya doğru ve meme altı katlantısı boyunca bir iz olmaktadır. Dikleştirme ameliyatları genelde 3-4 saat süren ameliyatlardır. Bol dikişli ameliyatlardır ama dikiş izi değil de sadece kesi izi şeklinde olur. Çünkü dışarıdan bir dikiş olmaz, içeriden dikilir ama kesi izi bıçak değen bir yerde her zaman iz olmaktadır. Bu izin kalınlığı, boyutu, şekli daha çok kişinin deri yapısına bağlı olarak değişebilmektedir. Tahmini iyileşme süresi 6 haftadır. 6 hafta ağır kaldırma önerilmez. 6 hafta desteksiz, barensiz bir medikal sütyen kullanımı önerilir.